Evet arkadaşlar, bu videoda Kuran'ın 405. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi başlamadan önce şu hatırlatmayı yapayım. Sizler de bu videoları çevrenizde paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Eûzü Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım. Başlıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde başlayalım. Bakın sayfa yine V harfiyle başlıyor. V harfi her zaman ince okunur. Bir de bu harf okunurken her zaman dudaklar öne gitmeli. Devam edelim. Bakın şeddeli mim var. Mutlaka bir elif miktarı tutmamız gerekiyor. Nun harfi bir de mim harfi. Nun, mim. Bu iki harf şedde alırsa mutlaka bir elif miktarı tutulur. Ve emmellezine z peltek ve ince. Zine keferu ve kezzebu z peltek ve ince yine. Ve kezzebu bi ayatina ve liqail derken bakın uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Yani şu esre şu küçük elife ait. Dolayısıyla burada meddi muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Ve liqail ahireti feula. Bakın ö'nün altında gaz var. Bu ne demek? Ö'yü kesinlikle uzatmayacağız demek. Devam edelim. <clears throat> L'de uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. Meddi muttasıl tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadrosunda okuduğumuz için iki elif uzatmamız gerekiyor. Feulâike fil azâbi. A boğazdan Z peltek ve C. Fil azâbi muhdarun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. <clears throat> Devam edelim. Fesüb derken B harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurgulayacağız. Fesübhanallahi derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanmış. Nallahi hine tumsune ve hine tusbihun deyip durduk. Bakın tü ince sat kalın. Tus, tusbihun deyip durduk. En sonunda yine medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve lehul hamdu fis semavati vel ardı derken ra harfi bakın cezim almış. Ra harfi cezimli ise ince kalın okunması neye bağlı? Öncesindeki harfin harekesine bağlı. Öncesindeki harfin harekesi üstte ise yani ra harfine üstten giriş yapılıyorsa ra harfi kalın okunur. Vel ardı ve aşiyye ve tenvinden sonra v gelmiş. İdgam meal ne var? Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Ve aşiyye ve hine tuzza peltek ve kalın. Tuzhirun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Yuhricul hayye minel meyyiti ve yuhricul meyyite minel hayyi ve yuhyil arda. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak. Arda ba'de mevtiha deyip durduk. Devam edelim.
Ve kezalike z peltek ve ince ve kezalike tuhracun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Ne yapacağız? Hadr usulünde okuduğumuz için bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve min e derken burada ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Yani neyi söylüyoruz? Ve min ayatihi uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Sadece bir elif. Ve min ayatihi en ha derken burada bakın ishar tecvidi var. Direkt okuyacağız. En halakakümmi derken burada idgam misleyn tecvidi var. Mimle yapılan idgam misleyn olduğu için ne yapıyoruz? Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Halakaküm min tu derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Min turabin derken bakın tenvinden sonra S gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Turabin thumme su peltek ve ince şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Turabin thumme ize uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. İze entum. Burada ihfa var arkadaşlar. İhfa yapacağız. Entüm be derken burada da dudak ihfası var. Bir elif miktar tutmamız gerekiyor. Entüm beşerun te derken burada ihfa var yine. Tenvinden sonra t gelmiş. İhfa var. Burada da cezimli nundan sonra t geldiği için burada da ihfa var arkadaşlar. Beşerun tenteşirun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve min e derken burada ishar tecvidi var. Şu neyi direkt söylüyoruz. Ve min ayatihi. Bakın uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Ve min ayatihi en ha derken burada yine ishar tecvidi var. İshar yapacağız. Direkt okuyacağız. En ha yani şu neyi direkt söylüyoruz. En halaka leküm mi derken bakın cezimli mimden sonra harekeli mim gelmiş. İdgam misleyn tecvidi var burada. Ne yapacağız? Bir elif miktarı tutacağız. Leküm min e derken <clears throat> bu cezimli nununda burada ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Min e bu şekilde. Min enfusikum derken buradaki cezimli nununda da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Enfusikum ez z keskin ez ve celli derken tenvinden sonra lam gelmiş. İdgam-ı bilâgune var. Şu lam harfini şeddeli okuyacağız. Ez ve celli teskünü. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Burada medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Liteskünü ileyha ve ceale beyneküm. Küm derken bakın cezimli mimden sonra harekeli mim gelmiş. O zaman burada idgam-ı misleyn tecvidi var. Mimle yapılan idgam-ı misleyn olduğu için bir elif tutuyoruz yine. Beyneküm Meveddete ve derken tenvinden sonra V gelmiş. İdgamı mealgunne var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Meveddete ve rahmeh deyip durduk. Ayet veya durak sonunda bu şekilde T gelirse ne oluyordu? İki nokta iptal oluyordu. Dolayısıyla burada H kaldı sadece. Harekesi de cezime dönüşüyor. Dolayısıyla cezimli H var gibi duruyoruz. Ve rahmeh bu şekilde. Devam edelim. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Nun harfi ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. İnne fî zâlike <coughs> z peltek ve ince zâlike le âyâtilli derken tenvinden sonra lam gelmiş. İdgam-ı bilâgunne tecvidi var. Ne yapacağız? Şu lam harfini şeddeli okuyoruz. Le âyâtilli kavminye derken tenvinden sonra y gelmiş. İdgam mealgunne var yine. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Li kavmin yetefekkerun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Ve min e derken burada ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Ve min ayatihi halkus semavati vel ardı. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak. Vel ardı ve boğazdan ve ihtilafı. Lam elifte <coughs> tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. Bakın burada tek bir harekesi var. Dolayısıyla bir elif uzatılıyor. Ve ihtilafı elsinetikum devam edelim. Elsinetikum ve elvanikum deyip durduk. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. İnne fî zâlike zâ peltek ve ince. Şu çeker işaretleri mutlaka bir elif uzatıyor arkadaşlar. Bakın harfin üstünde veya altında olabilir. Mutlaka bir elif uzatıyoruz. İnne fî zâlike le âyâtin. Bakın şurada tenvinden sonra lam gelmiş. İdgamı bilâgunne var. Şu lam harfini şeddeli okuyoruz. Le âyâtilli. Bu şekilde. Tillil alemin. Tillil alemin. Bu şekilde en sonunda meddarı tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Ve min e derken burada ishar tecvidi var. Şu neyi direkt söylüyoruz. Ve min ayatihi menamukum bi derken burada arkadaşlar ney var? Dudak ihfası var. Dudak ihfası. Ne yapacağız? Bir elif miktarı tutacağız dudaktan. Menamukum billeyli ve nehari. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutacağız. Ve nehari ve b derken B harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Bir elif birazcık vurguluyoruz. Ve b tigâ'ü derken bakın uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl var. İki elif uzatacağız. Burayı. Ö'nün altında da gasr yazıyor. Bu ne demek? Ö'yü kesinlikle uzatmayacağız demek. Ve btigâ'ü Kümmi derken burada da idgam isteği var. Mimle yapılan idgam isteği. Ne yapacağız? Bir elif miktar tutuyoruz. Küm miyan fe derken burada da ihfa var. Miyan fadlih deyip durduk. Son harf cezimli oluyor dururken unutmayın. Şeddeli nun var bakın, mutlaka bir elif tutuyoruz. İnne fî zâlike le âyâtilli derken <coughs> tenvinden sonra lam gelmiş. İdgam bilâvne var. Şu lam harfini şeddeli okuyacağız. Le âyâtilli. Bu şekilde. Tilli kavmiye. Burada da idgam mealgune var. Guneli bir şekilde bağlıyoruz. Li kavmin yesma'un deyip durduk. En sonunda meddarı tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve min a derken bakın burada ishar tecvidi var. Şu neyi direkt söylüyoruz. Ve min ayatihi yurikumul berqa. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi burada kalın okunacak. Berqa, ha, boğazdan havf, havfevve. Tenvinden sonra V gelmiş. İdgam meal gunne tecvidi var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Havfevve tama'evve. Tenvinden sonra V gelmiş. İdgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Ve dama'evve yunezzilu. Z keskin. Ve yunezzilu mines semai. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Meddi muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Mines semai ma'e derken burada da aynı şekilde bakın medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Tenvinden sonra F gelmiş. Burada idgamı mealgune var. Bunları bir şekilde bağlıyoruz. Me'en, özür dilerim. İdgam mealgune yok. Özür dilerim. İhfa tecvidi var. İhfa yapmamız gerekiyor. İhfa. En feyuhyi bihil erda. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için Ra harfi burada kalın okunacak. Erda, da, erda, ba'de mevtiha deyip durduk. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. İnne fî zâlike le âyâtilli derken burada idgamı mealgune var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Le âyâtilli kavminye. Burada da idgam mealgune var. Bir elif tutuyoruz gunneli bir şekilde. Li kavmin ya'qilun deyip durduk. En sonunda meddarız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadrosunu okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.